Bu videoya tıkladığına göre sen de hayatında istediklerini yaratmak ve hayatını değiştirmek istiyorsun. Biliyorum. O zaman başlayalım.
Herkese merhaba. Eğer siz de çekim yasasını yapıyorum, ya istediklerimi hayatıma çekmek için elimden geleni yapıyorum, işte ne deniyorsa uyuyorum, nasıl yapılıyor bakıyorum, yapıyorum ama gelmiyor, hayatıma istediğim şey gelmiyor diyorsanız doğru yerdesiniz. O yüzden videoyu izlemeye devam edin. Çünkü bu videoda aslında neyi yanlış yaptığınızı ve neden hayatınıza istediğiniz şeyleri çekemediğinizi anlatacağım. Bugün anlatacağım şeyin İngilizce ismi shadow work, yani bir gölge işi. Gölge işi de şu demek ki aslında bizi takip eden gölgelerimiz var ve biz bu gölgeleri farkında olmadığımız için hayatımız boyunca ya onlardan kaçarak geçiriyoruz ya da onlara teslim olarak. Peki bu gölgeler nedir? Bu gölgeler aslında bizim bile belki farkında olmadığımız hayattaki korkularımız aslında. Biz genelde bu korkuları günlük hayatımıza çekmek için ironik olarak bazı aktiviteler yaparız. İnsanlarla görüşürüz, olayları yaşarız. Ve sonunda aslında işte yine benim başıma geldi, yine benim başıma geleceğini düşündüğüm histeyim dediğimiz şeyi biz kendimiz çekmiş oluruz. Ve bunun önüne geçebilmenin tek ama tek yolu korkuyu fark edip, kabullenip iyileştirmeye gitmek. Bunu da nasıl yapacağız? Bu videoda bahsedeceğim çalışmalarla yapacağız ve böylece çekim yasasını doğru şekilde yapmaya başlayacağız aslında. Aslında insan olarak farkında olmadan bize hizmet etmeyen, bize hiçbir faydası olmayan ilişkiler, işler, ortamlardayız. Ve bunları bırakmak için hiçbir şey yapmıyoruz. Aksine bunları bırakmak fikri gelince aklımıza ya bırakırsam yalnız kalırım gibi korkularımızla aslında yüzleşiyoruz. Mesela biriyle tanışıyorsun ve o insanın seninle arkadaş olmak istemediğini, seninle senin kadar görüşmek istemediğini hissediyorsun. Ama bırakmıyorsun, arıyorsun, niye aramadı diyorsun, niye benim mesajıma cevap vermedi diyorsun, bırakmıyorsun. Bazen de tam tersi oluyor ve mesela çok güzel bir ilişkiniz var, çok güzel bir hayatınız var ama orada ya terk edilirsem korkusu var. Kendi kendine bazen ilişkiyi sabotaj ediyorsun. O sonundaki kalacağın yalnızlık hissinden korktuğun için bu sefer sabote etmeye başlıyorsun ilişkiyi, kavga çıkarıyorsun, gıcıklıklar yapıyorsun vesaire. Aslında hayatta insan olarak peşinde olduğumuz duygu tamamen tam olmak, tamamlanmak. Bu tamamlanmayı ancak bu gölge oyunu diyorum ben. Bu gölge oyununu doğru uygularsak yapabiliriz. Tam olmak aslında artık bizim evrene güvenebileceğimiz ve evrene tamam ya ben güveniyorum ve sana bıraktım kendimi diyebileceğimiz bir nokta. Zaten biz o noktaya ulaşmadan çekim yasası yapmamıza imkan ihtimali yok. Peki Daha böyle anlaşılır olmak adına. Nedir bu gölgeler? Bir huy olabilir, bir özellik olabilir, bir inanç olabilir ama bunlar sizin aslında peşinizden gelen karanlık tarafınız sizin. Ve aslında hayat boyu kaçtığınız şeyler. Ay dur yalnız kalmayayım. Ay dur başarısız hissetmeyeyim. Kaçıyorum. Mesela başarıyı düşündüğümüzde beynimiz bundan rahatsız olur. Çünkü beynin size otomatik getirdiği iki tane farklı korku vardır. Bir, ya beğenilmezsem o başarıyı elde ettiğimde. İki, ya ben o başarıya ait değilsem korkusudur. Yani bu iki korkunun sonucunda der ki ben neden daha çok çalışayım ki? Ben neden daha çok çalışayım? Ucunda benim iki tane farklı korkum var. Neden daha çok çalışayım ve o başarıyı elde edeyim? Ve durur. Siz istediğiniz kadar fiziksel çalışın. Beyin durduğu sürece zaten o başarı gelmiyor. Ya böyle deriz ya, ya da arkadaşlarımızdan, ailemizden birilerinden duyarız böyle mutlaka. Ya tam hissetmiyorum. Bir boşluk var, yani bir eksik var hayatımda ama nedir anlamıyorum. Söyleyemiyorum ne olduğunu tam olarak. Bu cümleler aslında o tamlığı yakalamamış olmaktan gelir. Aslında bu mantığın altında bile bir korku vardır. Çünkü siz zaten aklınızda her neyse bir şeyin eksik olduğunda hayatınızın kötü olacağını ve eksik ve tamamlanmamış olacağını korkusundasınızdır. Peki tamam diyeceksiniz ki Ceylin anlattın anlattın bunun ne olduğunu da ben nasıl üstesinden geleceğim bunun? Sizden oturmanızı, gözlerinizi kapatmanızı ve gerçekten o korkuyu, o duyguyu ilk yaşadığınız ana gitmenizi istiyorum. Ha bu demek değil ki gelin psikologluk yapalım, 2 yaşındaki halinize gidin. Hayır. En yakın hatırladığınız belki 12 yaşınız, belki 15 yaşınız, belki 25 yaşınız, belki 30 yaşınız, kim hangi yaştaysa. O hissi ilk ben nerede yaşamıştım? Hangi olayda yaşamıştım? Çünkü aslında o an sizin o korkuyu bütün hayatınız için yarattığınız an ve yarattığınız sebep. Mesela örnek verelim. Sen bir yerde konuşmacı olmak istiyorsun ve korkun kalabalık önüne çıkmak ya da başarısız olmak, orada bir başarısızlık sergilemek ve hayatın boyunca bundan kaçıyorsun. Kaçmak yerine artık ben bununla nasıl savaşabilirim diye düşünmeye çevirmen lazım o duyguyla. Ben başarısız olma korkumla nasıl savaşabilirim? Gerçekten ben bu ana gitmeniz için dakikalarınızı verin, yarım saat oturun, müzikler açın demiyorum. Ya 30 saniye, 1 dakika bile yeter bunun için gerçekten. Sadece oraya gidip o hissi hissedip ve o korkunuzun ne olduğunu bulmanız lazım. Ben korkumun ne olduğunu da bulamıyorum diyen varsa aranızda şuralara bakabilirsiniz. Mesela bir arkadaşınızla kavga ettiniz. Anneniz ya da babanız sizi bir şey için eleştirdi. İşinizde eleştirildiniz.
Kötü yorumda bulundular. Bu bütün yaşadığınız kötü şeyler nasıl bir hisse itiyor sizi? Nasıl bir şey hissediyorsunuz orada? Nasıl bir korku? Önce o hissi bulun. Zaten o geçmişe gidip nereden başladığını bulmanız gereken his. Çok uzun zamanlarda da ihtiyacınız yok. Sadece ne zaman başladığı, ne olay oldu da o zaman başladı, nasıl hissettiriyor, hissettirdi. Bu his beni nasıl koruyor? Aslında bulmanız gereken şeylerden biri de o. Ve bunu bırakmaya hazır mıyım? Yani aslında çok simple, çok basit. 4 tane soruyu yanıtlayacaksınız. İstiyorsanız 5 dakika bile gerek yok bunu yapmanız için. Ama en önemlisi bu bana ne fayda sağlıyor? Tamam, fayda sağlamadığını artık biliyorsam bunu bırakmaya hazır mıyım? Toparlarken biraz daha basitleştirip sizin için bir özet geçeceğim. Daha örnekleştirelim mesela olayı. Mesela konumuz para olsun. Sonuçta senin, benim, hayatta karşımıza çıkan herkesin aklında olan bir şey bu. Bir gün bir şey oldu ve yeteri kadar paranız olmadığını hissettin. Ve sen küçücük bir çocuktun. Annenle babanın parasız olmanızla ilgili streste olduğunu, bununla ilgili korktuğunu duydun, hissettin, gördün. Orada zaten sizin beyninizde bir korku tohumu atıldı. Ve maalesef ki hayatınız boyunca parayla ilgili bir sıkıntı yaşadığınız herhangi bir anda beyniniz size sen zaten yetersizsin, sen zaten parayla ilgili problem yaşıyorsun ve sen zaten parasızsın demeye hazır. İşte o an bu neye bağlı, bunu ilk yaşadığım an neydi diye dönüp baktığımızda o küçüklüğümüzdeki annemizi babamızı duyduğumuz ana gitmeliyiz. Ben tabii ki tamamen örneklendiriyorum. Bu korkuyu sizin beyninizdeki bulmak çok zor değil. Çünkü bu sizin başınıza bile gelmiş olmak zorunda değil bazen. Belki annenizin başına geldi, belki kardeşinizin başına geldi, belki bir arkadaşınızın başına geldi ve onun işte süper bir arkadaşlığa hiç layık değilim dediğini duydunuz ve bu deyiş sizin beyninizde sizin için de bir tohum attı. Gerçekten o korkunun nereden geldiğini bilemiyor insan. Hayatıma istediklerimi çekmeme engel olan bulamıyorum derseniz her an hayatınızda tekrar eden paternlere bakabilirsiniz. Sürekli ya işte yine benim başıma bu geldi ya, işte yine arkadaşım benim arkamdan iş çevirdi. Bu kaçıncı? Yine istediğim işe başvurdum ama seçilemedim. Gibi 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 böyle hayatınızda tekrar eden paternler varsa tam da aradığımız şey orada zaten. Peki tamam Ceylin, konuştun, konuştun, konuştun. İyi tamam. Çocukluğumuza da gittik, o anıyı da bulduk, bilmem ne. Ne yapacağım ben <laughs> söylesene.
Söylüyorum. <laughs> Değiştireceğiz. Onu değiştireceğiz. Çünkü oradaki çocuğun, büyüğün, oradaki ananın sizin için koyduğu bir kural var. İşte ne olsun? Ahmet parasızdır. Ahmet parasızlıktan çeker ve bundan dolayı streslidir. İşte Fatma arkadaşlık edemez. Fatma'ya iyi arkadaş yoktur. Fatma'yı arkadaşları sevmez. Bizim yapacağımız şey gidip bunu değiştirmek. Zaten bu olayı fark edip, hissettiğimiz şeyi fark edip, oradaki duyguyu ve duygunun bağımlı olduğu anıyı bulduktan sonra farkındalığı geçmiş oluyoruz ve artık değiştirme kısmı geliyor. O da artık bugünkü sizin devreye gireceği bir şey. Peki ben parasızlığın bana yakıştığını inanıyordum diyelim. Ben şu an neye inanmak istiyorum? Ben parayı her gün daha çok çektiğime inanmak istiyorumsa parayı her gün daha fazla çekmeyi hak ediyorum. Ve diyorum ki ben o zamanki anımı siliyorum ve ben bu inanışımı bununla değiştiriyorum ve artık buna inanıyorum. Yani aslında orada minik bir cümle vardır böyle hep böyle sizi buradan kemiren. Onu değiştirmenizi istiyorum kısaca. Bu değişikliği yaparken o gerçek en güçlü cümleyi, İngilizce statement dediğimiz bildirgeyi aslında kendinize yaparsanız işte gerçek mutluluk ve çekim yasası tam o anda başlıyor. Çünkü artık bunu yaptığımızda, aslında bu çalışmayı yaptığımızda artık hayatımızın mağduru değil, kontrolü elinde olan tarafı olmuş oluyoruz. Mantıken zaten çekim yasasının çekirdeği de bu. Zaten bir şeyin kontrolü sizin elinizdeyse istediğinize çekebilirsiniz. Siz eğer bir senaryoda, bir dünyada olayın tamamen çekeni, yani olayın tamamen mağduru konumunda olursanız, senaryodaki mağdur insan ne yapabilir? Ne yapabilir? Yani neyi çekebilir? Nasıl bir gücü olabilir? Ama eğer kontrol zaten sizdeyse, tamam ben bunu istiyorum dediğiniz zaman o orada olacak. Çünkü artık kontrol sizde. Artık size hizmet etmeyen duyguları bıraktınız, inançları bıraktınız ve artık size hizmet edecek inanç sistemlerini onların yerine geçirdiniz. Bunu başardıktan sonra sizi artık tutan hiçbir şey yok demek yani bu. Şunu söylemek istiyorum ki Siz eğer bir şeyleri hayal ediyorsanız, siz zaten siz olarak doğdunuz. O size verilen yeteneklerle doğdunuz. Size verilen isteklerle doğdunuz. Ve bunların hiçbiri size şansınıza öylesine verilmiyor. Bunların hepsinin bir sebebi var. Bir şeyleri istemenizin de bir sebebi var. Sizin yapmanız gereken tamamlanmayı bulup bu çekimin frekansına ve bu çekimin düzeyine girebilmek aslında. Birbirleriyle bağlantılı olduğunu ve zaten istediğiniz şeyleri hak ettiğinizi bu çalışmayı yaptıkça daha da çok hissedeceksiniz. Ve dediğim gibi önce bu çalışmayı yapıp daha sonra hayatınıza çekim yasasını, çekim yasası ne demek vesaire bunları sokmanız lazım. Onun dışında yaptığınız sürece neden olmuyor diye düşünüp durursunuz. Eğer böyle videolar, çekim yasası ile ilgileniyorsanız, böyle videolar hoşunuza gidiyorsa çekim yasası günlüğünü yarattığımız çok güzel bir videomuz var. Ona da bu videodan sonra mutlaka gitmeyi unutmayın. Bu çalışmayı yaptıktan sonra belki öyle bir günlük tutmaya da başlayabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım bu bilgiler sizin için çok faydalı olmuştur. İstiyorum ki bu videodan wow hadi ya diye çıkın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Unutmayın, her şey olabilir. Kahvem çok güzel olmuş. Instagram'dan beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü orada çok çok fazla şey paylaşıyorum.
Yeah.